Sosyal Bilgiler Dersliği kanalından hepinize merhabalar. Bildiğiniz üzere Milli Eğitim Bakanlığı Mayıs ayındaki 1000 soruluk LGS destek paketini yayınladı. Bugün sizlerle beraber bu pakette yer alan Edirne sorularını çözeceğiz. Daha önce de diğer illerin sorularını çözmüştük. O videolarımızı da videolar kısmından izleyebilirsiniz. Bundan sonra da tüm pakette yer alan illerin sorularının çözümünü yapacağız. O yüzden hem bize destek olmak hem de derslerimizi kaçırmamak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdi hemen sizlerle beraber soru çözümümüze başlayalım. Dikkatli bir şekilde soruları takip edelim arkadaşlar. Soru çözüm taktiklerini de böylece öğrenmiş olacaksınız. Yukarıdaki özellikleri verilen fikir akımı aşağıdakilerden hangisidir? Biliyorsunuz ki fikir akımları Osmanlı Devleti'ni yıkılmaktan kurtarmak için ortaya atılan düşünce hareketleriydi. Bakalım üst tarafta hangisi verilmiş? 19. yüzyılın başından itibaren Osmanlı Devleti'nde yaşayan azınlıklar Fransız İhtilali'nin ortaya çıkardığı milliyetçilik düşüncesinin etkisi ve Avrupalı devletlerin kışkırtması ile ayaklandılar. Bu ayaklanmaların sonucunda Osmanlı Devleti daha da zayıfladı. Devleti kurtarmak isteyen bazı aydınlar ve yöneticiler çeşitli fikirler geliştirdiler. Bu fikirlerden birinde dil, din, ırk ayrımı yapılmadan eşitlik sağlayacak ve bütün milletleri kapsayacak bir üst kimlik oluşturmak amaçlandı. Zaten benim videolarımı izleyen öğrencilerim şu kelimeyi gördükleri an sorunun cevabını verdiler. Eşitlik anahtar kelimesini görürseniz aklınıza gelecek fikir akımı tabii ki de Osmanlıcılıktır. Bunu unutmayın arkadaşlar. Cümlenin tamamını isterseniz bir okuyalım. Bütün milletleri kapsayacak bir üst kimlik oluşturmak amaçlandı. Bu düşüncenin temelinde gayrimüslimleri devlete bağlı tutma fikri yatıyordu. Bu fikir Jön Türkler ve İttihatçılar tarafından da desteklendi. Bu fikrin etkisiyle Tanzimat ve ıslahat fermanları ilan edildi. Kanuni Esasi kabul edilerek meşrutiyet yönetimine geçildi. Osmanlıcılık fikir akımından bahsetmiştir. Cevabımız B şıkkıdır arkadaşlar. İkinci soruyla devam edelim. Aşağıda Trablusgarp Savaşı'nı gösteren harita verilmiştir. Verilen haritadan hareketle hangisine ulaşılamaz? Harita sorularında her zaman söylediğim gibi bize cevaba götürecek şey, önemli nokta şudur. Haritada verilenleri yorumluyoruz. Ekstra üstüne bir şey katmıyoruz. Şimdi haritaya baktığımız zaman Osmanlı Devleti'ni pembe renkle göstermiş. İtalya'yı turuncuyla göstermiş. İtalya'nın donanmasını burada biz gemi işaretiyle görüyoruz ve izlediği yolu bu şekilde görebiliyoruz. Şimdi haritaya baktığımız zaman hangisine ulaşılamaz? İtalya deniz yolu ile Trablusgarp'a asker çıkartmıştır. Bakın gelmiş ve Trablusgarp'a gemi yoluyla asker çıkartmış. Buna ulaştım.
İtalyanlar Çanakkale Boğazı önlerine de donanma göndermiştir. Bakın Çanakkale Boğazı önlerine hemen bir gemi gönderdikleri için donanma göndermişler. Buna da ulaştım. Osmanlı Devleti Trablusgarp'a vatansever subaylarını yollamıştır. Biz bunu biliyoruz zaten, Mustafa Kemal buraya gönüllü olarak gidiyor. Ama bakın haritada öyle bir bilgi var mı? Yok. O zaman C şıkkına ulaşamadım. Osmanlı Devleti'nin Trablusgarp ile kara bağlantısı bulunmamaktadır. Doğru. Kara bağlantısı demek bakın Osmanlı buradan geldi. Burayla bağlantısı olabilmesi için Mısır'ın da Osmanlı'da olması gerekiyor. Ki zaten öyleydi ama bakın burayı kim işgal etmiş? İngilizler. Demek ki kara bağlantımız yok. O zaman ulaşılamaz olan tabii ki de nedir? C şıkkıdır. Üçüncü soruyla devam edelim. Aşağıda Osmanlı Devleti'nin Balkan Savaşları öncesi ve 1. Balkan ile 2. Balkan Savaşları sonrası durumunu gösteren haritalar verilmiştir. Şimdi haritalara baktığımız zaman 1. Balkan Savaşı öncesinde Balkanlar ne durumdaymış? Osmanlı Balkanlarda çok büyük topraklara sahip. Bulgaristan, Sırbistan, Karadağ ve Yunanistan devletleri burada var. Tamam, bunu inceledik. Şimdi 1. Balkan Savaşı sonrasında baktığımız zaman savaş olmuş sonrasında. Bakın Osmanlı toprakları ne olmuş? Burada kaybedilmiş. Osmanlı Midye Enez hattına kadar çekilmiş. Bulgaristan önceki haritayla kıyasladığımız zaman topraklarını ne yapmış? Genişletmiş. Başka Sırbistan genişletmiş. Karadağ topraklarını yine bakın burada genişletmiş. Arnavutluk diye yeni bir devlet kurulmuş. Yunanistan topraklarını bakın burasını büyütmüş. Yani Balkan devletleri büyümüş, Osmanlı Devleti küçülmüş. Şimdi bunu da inceledik. Hemen gelelim ikincisine. İkinci Balkan Savaşı sonrasında, yani birinci bitmiş, ikinci olmuş ve bu da bitmiş. Bakın Osmanlı'nın toprakları biraz artmış. Edirne'yi bak geri alabilmişiz. Buradan bunu anlıyorum. Şimdi Bulgaristan'a baktığımız zaman Bulgaristan hemen hemen aynı ama birazcık toprak küçüldüğünü ben rahatlıkla görebiliyorum. Çünkü bakın Yunanistan biraz daha toprak almış. Hatta şuraya kadar ilerlemiş. Bakın burada yok. Şimdi tekrar dönüyorum. Yunanistan toprak büyütmüş. Sırbistan yine birazcık daha toprağını büyütmüş. Karadağ diye bir devlet ortaya çıkmış. Arnavutluk devleti ortaya çıkmış. Romanya'da bakın burada var. Romanya'da savaşa demek ki katılmış. Osmanlı da kaybettiği Edirne ve bölgesini geri almış. Şimdi haritayı incelediğimiz zaman dikkatli bir şekilde haritaları inceledik. Hemen soru kökümüze bakalım. Hangisi söylenemez diyor. Osmanlı Devleti'nin Balkan Savaşları öncesi Sırbistan ile kara bağlantısı vardır. Hemen ilk haritaya döndüm. Sırbistan'la kara bağlantısı var mı? Bakın burada var. Demek ki A şıkkına ulaştım. Osmanlı Devleti 2. Balkan Savaşı'nda Edirne'yi almıştır. Bakın demek ki 2. Balkan'da Edirne'yi almış. Buraya Edirne toprakları da gelmiş. Buna da ulaştım. Osmanlı Devleti 1. Balkan Savaşı'nda toprak kaybetmiştir. Hemen döndüm. Bakın 1. Balkan öncesi, 1. Balkan sonrası, demek ki savaşta toprak kaybetmişiz. Buna da ulaştım.
Osmanlı Devleti'nin Balkan Savaşları sonunda sadece Bulgaristan ile kara sınırı kalmıştır. Şimdi benim video çözümlerimi izleyen öğrenciler bu soruda zaten cevabı direkt işaretlediler. Sadece diye kesinlik bildiren cümle varsa %99 yanlıştır. Hemen kontrol edelim. Sadece Bulgaristan ile kara bağlantısı kalmıştır diyor. Bakın Bulgaristan'la bağlantımız var ama bakın buradan Yunanistan'la da var. Demek ki sadece Bulgaristan'la değil. O zaman söylenemez olan D şıkkıdır. Dördüncü soruya geldik. Mustafa Kemal'in Başkomutanlık Meydan Savaşı'na ilişkin sözlerinden hareketle hangisine ulaşılamaz? Her safhasıyla düşünülmüş, hazırlanmış, idare edilmiş ve zaferle sonuçlandırılmış olan bu harekat Türk ordusunun, Türk subay ve komuta heyetinin yüksek güç ve kahramanlığını tarihe bir kez daha geçiren büyük bir eserdir. Bu eser Türk milletinin hürriyet ve bağımsızlık düşüncesinin ölümsüz bir abidesidir. Bu eseri yaratan bir milletin evladı, bir ordunun başkomutanı olduğum için bahtiyarlığım sonsuzdur. Şimdi dikkatlice okuduk. Diyor ki Mustafa Kemal'in Başkomutanlık Meydan Savaşı'na ilişkin sözlerinden hareketle hangisine ulaşılamaz? Zaferin kazanılmasında Türk ordusunun komuta heyetinin etkisi büyüktür. Üst tarafta zaten söylüyor, bakın burada belirtiyor. Türk subay ve komuta heyetinin yüksek güç ve kahramanlığı diyor. Zafer Mustafa Kemal'i mutlu etmiştir. Bahtiyarlığım sonsuz diyorsa mutlu etmiştir. Buna da ulaşırım. Zafer ile milli egemenlik yolunda önemli bir adım atılmıştır. Bakın milli egemenlik ne demek? Halkın oy vererek seçimle birlikte devleti yönetmesi demek. Biz düşmanı yurttan atmadan milli egemenliği gerçekleştiremeyiz. Bu zafer milli egemenlik için değil, milli bağımsızlık için atılan büyük bir adımdır. Harekat öncesinde planlama ve hazırlık yapılmıştır. Üst tarafta zaten en başta işaretlediğim kısımda söylüyor. Yanlış olan, ulaşılamaz olan C şıkkıdır. Beşinci soru ve Edirne Milli Eğitim Müdürlüğü'nün Edirne sorularının son sorusu. Hemen bakalım. Öncüllü bir soru. Bakın öncüllü sorularda sizlere yeni bir taktik öğreteyim. Zaten videomu izleyen arkadaşlar bu taktiği biliyorlar. Öncüllü sorularda eleyerek gidiyoruz. Ama sizler de öğrenin. Eleyerek nasıl gideceğiz? Ondan sonra da yorumlamamızı yapalım. Doğup büyüdüğü Selanik'in batıya daha çok bağlantılı bulunması sebebiyle olacak dikkat çeken fikirleri vardı. Etrafına topladığı arkadaşlarıyla cesaretle konuşur, onları güzel konuşmasıyla kısa zamanda tesiri altına alırdı. Bizler vatan, millet ve Türklük fikirlerini ilk defa Harp Akademisi sırasında ondan duymuştuk. Şimdi Asım Gündüz'ün sözlerinden hareketle Atatürk'ün kişilik özelliklerinden hangilerine ulaşılabilir? Bir kere ben şuradan rahatlıkla güzel konuşmasına ulaşırım. Nereden ulaşıyorum? Bakın hitabet güzel konuşma demek zaten. İkinci öncülüm doğru. Tamam mı? İki olacak şıklarımın arasında olmayan varsa siliyorum. Bundan %100 eminim. Çünkü burada güzel konuşma diyor. Hitabet aynı şey. İki olmayan varsa siliyorum. Bakın C şıkkı gitti. D şıkkı gitti. Yani kafadan iki şıktan kurtuldum. Şimdi hemen devam ediyorum.
Cesurdur diyor. Bakın etrafında cesaretle konuşur. Arkadaşlarla toplanır ve cesaretle konuşurdur diyor. Cesurdur, buna da ulaşırım. O zaman 1'de olacak. Bakalım 3'e ulaşabiliyor muyum? Milliyetçidir. Buradaki milliyetçilik Türklüğü savunmak demek. Türkçüdür demek. Bakın vatan, millet ve Türklük fikirlerini ondan öğrendik diyor. Demek ki milliyetçidir. Buna da ulaştım. Ulaşılabilir olan hepsidir. Yani cevabımız B şıkkı. Yani burada yaptığımız gibi sizler de emin olduklarınızı eleyerek ya da değildir şıkkına göre eleyerek bu tarz soruları rahatlıkla çözebilirsiniz. Evet arkadaşlar, sizlerle beraber Edirne sorularını da çözdük. Daha önce de sizler için diğer illerin sorularını da çözmüştük. O videolarımızda izleyebilirsiniz. Bundan sonra da 1000 soruluk destek paketinin tamamı bitene kadar soru çözümlerimiz devam edecek. Online denemelerimiz devam edecek. Bize destek olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.